Hepinize selam arkadaşlar. Oyun Deposu kanalından yeni videolarla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün on üç bin kupalık hesabımda Frank'le gireceğim videoya arkadaşlar. Ee, dün video gelemedi. İnternette sorunlar olduğu için video gelemedi arkadaşlar. Bugün de e, yeni maçımıza giriyoruz. Videoya like atmayı, kanala da abone olmayı unutmayalım. Bugün büyük ihtimal iki tane kutu, kutu açacağız videomuzda arkadaşlar. Bir tanesi bitmek üzere, video dışında dün, e, dün değil işte, dün videoyu attıktan sonra, dün müydü? Dün olması lazım. Videoyu attıktan sonra işte beş bin kupalık hesapta şey yapmıştık. E, ardından hemen ben oynamaya devam etmiştim. Ondan kalanların üstüne ekliyorum arkadaşlar. E, o en sonki beş bin kupalık hesabımda bıraktığımızdan nasıl bırakmıştık? Bir o bıraktığımızın üstüne iki tane karakter çıktı arkadaşlar videodan sonra. Ee, bunları da yarından sonra kanalda videosuyla görebilirsiniz arkadaşlar. Yarın dokuz bin kupalık hesabımda video gelecek. Şu an on üç bin kupalık hesabımdayım arkadaşlar. İstek oyunlarınızı yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben de e, yorumlardaki belirtilerinize göre istediğiniz oyunu oynayacağım arkadaşlar. Evet, şöyle bir biz oyunumuza dönelim. Evet. Şurayı durdurduk. Ama kaçtı. Kaçtı adam, kaçtı. Neyse, sorun yok. Yine gidiyoruz. Ölecek. Şöyle biz şunları. Biz ölmeyelim de öldük. Neyse, sorun yok. Maçımız bitti. Mi? Bitmedi. yüzde üç ile bıraktık. Neyse, alırız ya. yüzde üçten de vermeyiz herhalde oyunu. Şöyle hop. Öldük. İki tane civata kaldı orada. Neyse. Alırız herhalde. Şöyle ben bir ultimi kullanmayacağım. Onların robotu gelecek büyük ihtimal. Ben bir onun için hazırda tutacağım şu an. Şöyle, sen bir ölsen. Heh. Biz bunu tutalım. Evet, durdu. Ama öldük. Sorun. Sıkıntı. Şunlara vurduk. Öldü. Evet, maçı aldık.
Evet. İlk maçımızı aldık. Ve ilk görevimizi de bitirdik. Evet. Ee, dilerseniz bunları ben videonun sonunda açayım. Şu ikisini de beraber bitirelim ben. Şimdi bitirdim oyunu. İkisini de bitirelim. Şöyle girelim. Evet. sekiz bit olmasaydı sorun. Neyse. Hemen başlayalım, biz tekrar doğduk. Mortis sorun ya. Bizim diğer hesabımızda da Mortis var. Belki söylemişimdir, hatırlamıyorum. Hayır, öldük. Şöyle biz bir tekrar doğduk. Hemen ilerleyelim. Mortis ölecek. Ben öldüreceğim. Evet. Dediğime de geldik. Ben Binani'ye pas atayım mı? Neyse biz bir gidelim tek. Evet. Golümüzü de attık. Mortis aslında kaleye gitmek yerine saldırsaydı belki alma ihtimali de vardı. Düşük de olsa ama. Oradan yine tiki aldık. Evet, tekrar doğalım. Hemen gir-, oyunumuza girelim. Şöyle ben bir şöyle atayım şunu ya. Gitsin bir ne var ne yok dolansın. Bunu aldık. Hayır. Mortis acele etti. Çabuk davrandı, aldı beni. Eğer almasaydı hemen ben tikin öbür tarafından atacaktım. Sen şunu tut, o arada ben sana bir iki vurayım. Hayır ya, olmadı. O arada onu tutarken ben hemen gireyim diyecektim de yapamadık. Mortis bizim yerimizi biliyor. Şu an oyun berabere sorunlu gidiyor biraz.
Hemen biz bir gidelim, golümüzü atalım şöyle ultimizle. Ellemeseydim ki keşke. Hayır, küçük aldı. Küçük kafa aldı. Biz bir hemen hemen hemen. Hayır, hayır, hayır. Hayır, bu kötü oldu. Bu kötü oldu. İlk maçta dokuz kişiyi öldürmüşüz. Bu da bitti. Diğer görevi yapmamıza gerek yok. Onu biz bir sonra yaparız. Savaş kutusundan başlayalım, açalım. Savaş kutusundan bir şey vermedi. Büyük kutu, büyük kutumuzu açalım. Evet. Kaç yazdı? üç yazdı ve elli beş altın. Bakalım verecek mi karakter? Hayır, karakterimiz yok. Şu görevimize de geçelim. Hemen bunu da yapalım. Tek hesaplaşma girelim. Bu maçımızdan sonra videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Videoya like atmayı, kanala da abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Şunu alırsak sorun olmadan. Sen daha sıkmasan mı diyorsun? Sıkmasan ben onu alacağım. Neyse, onu sonra alırız. Şu Jack'i sorun yapmaz herhalde. Ortada bizi haşlayacaklar. Ya kaçacağız ya kaçacağız. Evet, öldük. Dediğim gibi de oldu. Bir vurduk ama onun biraz ileri gitmesi lazımdı. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Videoya like atmayı, kanala da abone olmayı unutmayalım. I D'lerinizi yoruma bırakabilirsiniz. Arkadaş ekleyebilirim arkadaşlar.